Arkadaşlar merhaba. Okul öncesi öğretmenliği alan bilgisi derslerinden olan matematik eğitimi dersiyle devam ediyoruz. Ders içeriği boyunca öncelikle çıkmış olan soruların hangi konulardan ağırlıklı olarak geldiğine ve çıkması muhtemel konuları özellikle vurgulamaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar ilk konumuz ile dersimize başlayalım. İlk konu başlığımız okul öncesinde matematik eğitimi. Bu anlamda arkadaşlar matematik eğitiminde kullanılan iki bilgi türü karşımıza çıkıyor. Bunlardan birincisi kavramsal bilgi, ikincisi ise işlemsel bilgidir. Kavramsal bilgiye baktığımızda çocuk tarafından zihinsel süreçler aracılığıyla geçmiş deneyimlerin mevcut durumu anlamak için kullanılmasıyla elde edilen yapılandırılmamış, yani diğer ismiyle informal bilgidir. Çocukların okul öncesi kurumuna gelmeden önce matematik ile ilgili doğal yollardan edindikleri yapılandırılmamış bilgilerdir kavramsal bilgiler. Matematiksel bir işlemin temelinde bulunan mantığı açıklamaya çalışır. Kavramsal bilgi bir matematiksel işlemin neden boyutuyla ilgilenir. Bu tür bilgiler çocuk tarafından çeşitli duyular aracılığıyla evde ya da oyun ortamlarında sezgisel olarak ve keşfederek kazanılmaktadır ve çocukların karşılaştıkları problemleri çözmeye yardımcı olmaktadır. Özetle kavramsal bilgi informal yolla kazandırılır. Yani informal dediğimiz arkadaşlar herhangi bir plan dahilinde olmayan, plansız şekilde çocuğun çevresi tarafından, örneğin akranlarıyla veya ailesiyle beraber onlar aracılığıyla kazandığı bilgilerdir. Örnek vermemiz gerekirse çocuğun parkta veya sokakta arkadaşlarıyla oynarken öğrendiği tüm bilgileri kavramsal bilgi kapsamına alabiliriz. Örneğin çocukların seksek oyunu oynarken 1'den 9'a kadar rakamları öğrenmesi kavramsal bilgidir. Herhangi bir plan dahilinde yapılan bir etkinlik değildir. Çocukların doğal yollarla kendileri oyun aracılığıyla çevrelerinden öğrendikleri bilgilerdir. Veya yine çocukların sokakta oynarken ağaçtaki meyveleri sayması veya yine misket oyunu oynarken sayı saymalarını kavramsal bilgiye örnek gösterebiliriz. Bir diğer bilgi türü ise arkadaşlar işlemsel bilgidir. İşlemsel bilgiyi kavramsal bilgiden ayıran en önemli fark genellikle okulda öğretim yoluyla edinilen ve semboller kullanmayı gerektiren, problemleri çözebilmek için gerekli kurallar ve işlem basamaklarından oluşan yapılandırılmış yani formal bir bilgi olmasıdır.
İşlemsel bilgi matematiksel işlemlerin nasıl boyutuyla ilgilidir ve genellikle okulda öğretim yoluyla yani planlı bir şekilde elde edinilir ve semboller kullanmayı gerektiren ve yine problemleri çözebilmek için gerekli kuralları ve işlem basamaklarını içermektedir. İşlemsel bilgiyi okul ve kurslarda planlı şekilde edindiğimiz bilgiler olarak tanımlamamızda fayda var. Örnek vermemiz gerekirse az önceki kavramsal bilgi örneğinde çocuklar ağaçtaki meyveleri parkta kendi aralarında oyun oynarken ağaçta kaç meyve olduğunu sayıyorlardı. Bunu işlemsel bilgi yaptığımızda örneğin bir öğretmenin fen ve doğa etkinliği kapsamında planladığı bir etkinlik dahilinde çocukları bahçeye çıkarıp onlara ağaçtaki meyveleri saydırması ise işlemsel bilgi olmaktadır. Bu iki bilgi türünü ayırt etmemizi kolaylaştıracak en önemli nokta kavramsal bilginin plansız olması, işlemsel bilginin ise planlı olmasıdır. Soru çözerken paragraflarda bu iki ayrıma dikkat etmeniz yeterli olacaktır. Evet arkadaşlar, bir diğer başlığımız okul öncesi dönemde matematik eğitiminin hedefleri. Okul öncesi dönemde kazandırılması beklenen matematiksel yeterliliklerin 3 boyutu vardır arkadaşlar. Bunlardan birincisi matematiğe karşı olumlu bir tutum kazandırmaktır. Yani öğretmenin, ailenin desteğiyle çocuklar matematiğe teşvik edilmeli ve cesaretlendirilmelidir. İkinci boyut ise matematiği anlamaktır. Öğretmenler çocukların önceden getirdikleri kavramsal bilgiyle yeni bilgiler arasında bir bağ kurmalarına yardımcı olmalıdır. Yani okulda edinilen bilginin gerçek yaşamdaki karşılığını ve kullanılabilirliğini görmek çocuğun anlamlı bir öğrenme geliştirmesini sağlayacaktır. Üçüncü ve son boyutta ise matematiksel sorgulama becerisi geliştirmek önemlidir. Yani burada üçüncü boyutta amaç matematiksel sorgulama becerisi geliştirmektir. Çocuklar çevrelerindeki örüntüleri görebilmeli, varsayımlar geliştirip bunları deneyebilmeli veya yine problem çözebilmeli, akıl yürütebilmeli, yani matematiksel olarak iletişim kurabilmelidir. Bir diğer konu başlığımız ise okul öncesi matematik eğitiminde öğretmenin rolü. Bu başlığa baktığımızda çocukların gelişim düzeylerine uygun etkinlikler belirlenmesi önemlidir. Öğretmen tarafından çocukların gelişim düzeylerine uygun etkinlikler belirlenmelidir. Yine matematik etkinliklerinde çocukların hemen cevap vermemesinin kabul edilebilir olduğunu çocuklara hissettirmemiz gerekir. Bir problem çözmek ya da bir etkinliği tamamlamak için birden fazla yol olabileceği çocuklara hatırlatılmalıdır öğretmen tarafından. Yine çocukların yanlış yapmalarına ve yanlışlarını düzeltmelerine izin verilmelidir.
Çocuğun yanıtının doğru olmadığını söylemek yerine ona sorular sorarak doğru yanıtı bulmaları sağlanmalıdır. Yani çocuğa ipuçları verilmelidir doğru soruya doğru cevabı bulmalarına yardımcı olmak için. Çocuklar işbirliği halinde problem çözmeye teşvik edilmelidir. Yine teknoloji, bilgisayar ve araç gereçler matematik becerilerini geliştirmek için kullanılmalı ve çocuklara rehberlik edilmelidir. Kendiliğindenlik ve yaratıcılık önemli olduğu için çocuklar desteklenmelidir. Her çocuk kendi hızında, kendi gelişim düzeyine uygun olarak öğrenmesine katkı sağlanmalıdır. Çocuklar matematik ile ilgili problem çözmeye ve konu hakkında konuşmaya teşvik edilmelidir, cesaretlendirilmelidir. Yine çocuğun yaşamında matematiği eğlenceli bir şekilde kullanmasına rehberlik etmelidir öğretmen. Çocukların yakın çevrelerinde somut nesne ve uyarıcılar bulundurularak matematik kavramlarının hızlı gelişmesine yardımcı olunmalıdır. Soyut figürler yerine somut nesneler ile çalışılmalıdır. Bu sayede çocuğun daha net şekilde anlaması kolaylaşacaktır. Matematik eğitiminde sözel yolla, yani anlatım yoluyla eğitim daha az kullanılmalıdır. Daha çok oyun, drama, sanat gibi etkinliklere sık sık yer verilmelidir. Yine çocuklara açık uçlu sorular sorulmalı ve çocukların kendini rahatça ifade etmelerine izin verilmelidir. Bir problemin öğretmen tarafından çözülmesi yerine çocukların çözmek için cesaretlendirilmesi önemlidir. Matematik etkinlikleri sonrasında çocuklara elde ettikleri sonuçları paylaşmaları için ve bu sonuçları tartışmaları için uygun fırsat ve koşullar da sağlanmalıdır öğretmen tarafından. Evet arkadaşlar, sıradaki başlığımız matematik eğitiminde kavram öğretimi. Bu yine önemli bir başlık. Bu konuyu fen eğitimi dersinde de değinmiştik. Çocuklar matematiği nasıl öğrenir? Çocuklar matematiği 3 yolla öğrenebilir. Bunlar doğal, yarı yapılandırılmış ve yapılandırılmış yolla kavram öğretimidir. İlk başlığımız doğal yaklaşımla kavram öğretimi. Günlük etkinlikler ile ilgili olan doğal deneyimler çocuklar tarafından başlatılan etkinliklerdir. Burası ayırt edici nokta. Doğal deneyimler arkadaşlar çocuklar tarafından başlatılır. Bu kapsamda eylem ve seçeneklerin, davranışın kontrolü çocuktadır. Genellikle okul dışındaki uygulamaları kapsamaktadır. Çocuk Yaparak, yaşayarak ve kendi elde ettiği deneyimlerle kavramı öğrenmektedir. Çocuklar için duyusal motor dönemde başlıca öğrenme yolları arasında gösterilebilir doğal yaklaşımla kavram öğretimi. Çocuğun öğrenme çevresinde duyu organlarını etkin olarak kullanacağı ve ilgi çekici uyaranların olduğu bir ortam hazırlamak gerekmektedir. Ve yine ayrıca yetişkinin çocuğun tepkileri karşısında geri bildirimde, yani dönütte bulunması da önemlidir. Örnek vermemiz gerekirse çocuklar kendi kendilerine bahçede farklı yaprak türleri topluyor olsunlar. Öğretmen bunu gördüğünde çocuklara aferin veya beden diliyle gülümseyerek onları doğal deneyime, doğal kavram öğretimine teşvik edebilir. Veya arkadaşlar örnek vermemiz gerekirse doğal yaklaşımla kavram öğretimine çocukların bahçede gördükleri kozalakları toplayıp bunları saymaları da yine doğal yaklaşımla kavram öğretimidir. Veya yine bahçede gördükleri bir arıyı, bir böceği incelemeleri, yine bahçedeki bitkileri incelemeleri doğal yaklaşımla kavram öğretimine örnektir. Burada ayırt edici noktamız bu deneyimin, bu kavram öğretiminin çocuklar tarafından başlatılıyor olması, kesinlikle plansız olması, kendi kendilerine veya akranlarıyla yaşadıkları bir deneyim olmasıdır. Yine arkadaşlar örnek vermemiz gerekirse çocukların bahçede, parkta kendileriyle oynadıkları bir kum oyunu, taş toplama oyunu, seksek oyunu, farklı yaprak türleri toplayıp aralarında konuşmaları doğal yaklaşımla kavram öğretimine örnek verilebilir. Bir diğer kavram öğretim yöntemimiz ise yarı yapılandırılmış yaklaşımla kavram öğretimidir. Çocuk doğal deneyimle ilgilenirken yetişkin tarafından başlatılan etkinliklere yarı yapılandırılmış yaklaşımla kavram öğretimi adı verilir. Bu deneyimlerin ne zaman ortaya çıkacağı belli olmadığı için bu deneyimler de planlı değillerdir. Hem doğal deneyimler hem de yarı yapılandırılmış deneyimlerin plansız olduğunu bilmemiz önemli. Yarı yapılandırılmış kavram öğretiminde çocuk kavramı bir başkasından öğrenir. Yani aslında çocuk tarafından doğal yolla başlatılan bir deneyime bir yetişkinin dahil olmasıyla kazanılan kavram öğretim yöntemidir. Örnek vermemiz gerekirse sofrada 2 köfte ve 3 köftenin yer aldığı tabak bulunmaktadır. Çocuk çok olan tabağı alır ve annesi çocuğuna çok acıktığın için daha fazla köfte olan tabağı aldın şeklinde açıklama yapar. Bu da arkadaşlar informal öğrenme deneyimine örnek olarak gösterilebilir. Bu öğrenme deneyimleri çocuk yardıma ihtiyaç duyduğunda, bir ipucu ya da cesaretlendirmek gerektiğinde ya da yetişkine göre pekiştirilmesi gereken kavramlar olduğunda ortaya çıkabilir.
Örneğin arkadaşlar, sofrada 2 köfte ve 3 köftenin yer aldığı 2 tabak bulunmaktadır. Çocuk 2 köftenin bulunduğu tabaktaki köfteleri sayıp 2 demiş ve daha sonrasında 3 köftenin olduğu tabaktaki köfteleri sayarak 3 tane köfte var demiştir. Bunu duyan annesi fırsatı değerlendirip çocuğuna bu köfteleri aynı tabağa koyduğumda kaç köfte olur şeklinde soru sorması ve çocuğun tekrardan bu köfteleri sayıp 5 köfte olur demesi informal yolla, yani yarı yapılandırılmış yolla kavram öğretimine örnek verilebilir. Yarı yapılandırılmış yaklaşımda aslında çocuğun yaşadığı doğal bir deneyim yetişkin tarafından fırsatı değerlendirmek amaçlı bir kavram öğretimine teşvik edilir. Bir diğer kavram öğretim türü ise yapılandırılmış yaklaşımla kavram öğretimidir. Yetişkinler tarafından önceden planlanan etkinliklerdir bunlar. Okul içinde veya öğrenme merkezlerinde geçen hedefler kapsamında gerçekleştirilen ve programda yer alan kavramların öğretilmesini esas alan bir kavram öğretim yöntemidir yapılandırılmış yaklaşım. Burada arkadaşlar yapılandırılmış yaklaşımın ayırt edici yönü planlı olmasıdır. Yani öğretmen veya bir yetişkin tarafından belirli bir zamanda bireysel, büyük ya da küçük grup etkinlikleri şeklinde planlanabilmektedir. Yapılandırılmış yaklaşımla kavram öğretimine örnek vermemiz gerekirse, örneğin öğretmenin blok merkezinde ortaya birkaç kutu koyması ve çocuklardan her kutuya bir şekil grubunu koymalarını istemesi planlı olduğu için yapılandırılmış yaklaşımla kavram öğretimine örnek verilebilir. Biz burada okulda öğretmen tarafından planlı şekilde yapılan bütün etkinlikleri yapılandırılmış yaklaşımla kavram öğretimi başlığı altına örnek olarak yazabiliriz. Bir diğer başlığımız matematik eğitiminin temel ilkeleri. Bu ilkelere baktığımızda çocuklara olumlu ve destekleyici matematiksel tutumlarla uygun model olunmalıdır. Yine çocuğun matematik gelişim sürecine ebeveynin katılımı sağlanmalıdır. Çocuklara daha kalıcı beceriler kazandıran aktif öğretim teknikleri kullanılmalıdır. Çocukların matematiğe karşı doğal ilgileri ve merakları desteklenmelidir. Çocukların sosyokültürel özellikleri ve bireysel farklılıkları dikkate alınmalıdır. Matematik programı dengeli bir şekilde hazırlanmalıdır ve çocukların seviyesine uygun tüm matematiksel becerilere programda yer verilmelidir. Bu anlamda arkadaşlar temel ilkelerin sizi zorlayacağını düşünmüyorum. Sorularda mantıksal olarak da genel bilgilerinizden yapabileceğiniz sorular olacaktır. Bir diğer arkadaşlar önemli konu başlığımız ise matematik eğitiminde Ulusal Matematik Öğretmenleri Konseyi ilkelerine bakalım. Kısaca biz buna NCTM ilkeleri adını veriyoruz. Bu ilkeler arasında neler var? Bunlar arasında arkadaşlar eşitlik, eğitim programı, öğretim, öğrenme, değerlendirme ve teknoloji kullanımı yer almaktadır. Şimdi ilk ilkemizle başlayalım. Eşitlik. Eşitlik arkadaşlar bütün öğrencilere kişisel özelliklerine, geçmişlerine veya fiziksel durumlarına bakılmaksızın matematiği öğretmek için mutlaka yeterli destek ve fırsat verilmelidir. Öğrenme ortamları öğrencilerin bireysel farklılıklarını dikkate alarak düzenlenmelidir. Bu anlamda çocukların bireysel farklılıkları gözetilerek fırsat eşitliği sunmak önemlidir. Eğer sınıfımızda özel eğitimli bir öğrencimiz veya elverişsiz şartlardan gelen bir öğrencimiz varsa hepsine yeterli destek sağlanmalı, gerekiyorsa uyarlamalarla desteklenmelidir. Bütün öğrencilerin kişisel özelliklerine bakılmadan yeterli destek ve fırsat verilmesi bizi eşitlik ilkesine götürmektedir. Eşitlik ilkesi kapsamında öğretmen grup etkinliği yaptığı sırada her öğrenciye potansiyeline göre, yani her öğrencinin yapabileceği kadar görev vermelidir. Yani burada öğrenciye görelik ilkesi gözümüze çarpmaktadır. Bireysel farklılıklarına uygun olarak çocuklara görev ve sorumluluklar vermemiz eşitlik ilkesine örnek verilebilir. Bir diğer ilkemiz ise eğitim programı ilkesidir. Eğitim programı dendiğinde çocukların gelişim düzeylerine, yaş gruplarına uygun program hazırlanması akla gelmelidir. Çocukların ilerideki matematiksel öğrenmelerine temel oluşturmak önem taşımaktadır. Bunu yaparken de kademeli, yani sarmal öğretim yöntemine dikkat edilmeli. Öğrenmeler basitten zora, birbirinin üzerine birbirini kapsayacak şekilde sarmal olarak ilerlemelidir. Yine eğitim programı kuramsal, akademik, tutarlı olmalı, matematiğin önemi üzerine odaklanmalı ve sınıf düzeyleri arasındaki geçişi sağlamalıdır. Eğitim programı arkadaşlar çocukların yaş gruplarına göre hazırlanması önemli. Bizim sınıfımız 3 yaş grubu ise buna göre bir eğitim programı hazırlanmalı. 4 yaş grubu için farklı bir eğitim programı, 5 yaş grubu için ise yine ayrı farklı bir eğitim programı hazırlanmalıdır. Ve bu 3, 4, 5 yaş grupları kendi içinde kademeli olarak sarmal bir yapıda eğitim programı özelliği göstermelidir.
Bir diğer ilkemiz öğretim ilkesidir. Etkili matematik öğretimi, öğrencilerin neyi bildiğini ve öğrenmek için neye ihtiyaçları olduğunu ve onların daha iyi öğrenmeleri için nasıl bir desteğe ve çalışmaya gerek duyduklarını anlamayı gerektirmektedir. Aslında öğretimde önemli olan arkadaşlar burada öğretmendir. Çünkü öğrenciler neredeyse tümüyle öğretmenlerin her gün derslerde kendilerine sunduklarına dayalı olarak öğrenmektedirler. Öğretmenler matematik öğretimini yüksek, kaliteli yapmak için öğrettikleri matematiği de derinlemesine anlamalıdır. Öğrencilerinin bireysel matematiksel gelişimlerinin farkında olarak onların matematiği nasıl öğrendiklerini kavramalı ve öğrenmeyi arttıracak yöntem, teknik, öğretimsel görevler ve stratejiler seçmelidir. Eğer bize bir paragrafta öğretmenin sınıfta kullandığı bir öğretim yöntemi, bir teknik, herhangi bir materyal veya bir sınıf yönetiminden bahsediyorsa cevap bizi öğretim ilkesine götürecektir. Çünkü öğretim ilkesi dediğimizde aklımıza öğretmen gelmesi bizim için ayırt edici noktadır. Bir diğer ilke öğrenme ilkesi. Öğrenciler matematiği anlayarak öğrenmeli, önceki bilgi ve deneyimlerinden faydalanarak yeni bilgiyi aktif bir şekilde inşa etmelidir. Öğrenme ilkesi iki temel fikre dayanmaktadır. Birincisi matematiği anlayarak öğrenmeyi esas alması, bugünün matematiği sadece hesaplamaya dayalı becerileri değil, aynı zamanda yeni problemleri çözmek için matematiksel akıl yürütme ve düşünme yeteneğini ve öğrencilerin gelecekte karşılaşacakları yeni fikirleri öğrenmelerini gerektirmektedir. İkincisi ise öğrencilerin matematiği anlayarak öğrenebileceklerini çok açık bir şekilde beyan etmektedir. Yani öğrenme, öğrencilerin kendilerinin ve başkalarının fikirlerini değerlendirmelerine imkan verecek şekilde sınıflarda geliştirilir ve öğrenciler matematiksel varsayımlar oluşturmaları, onları test etmeleri ve akıl yürütme becerilerini geliştirmeleri için teşvik edilmelidirler. Bu anlamda arkadaşlar bir önceki öğretim ilkesinde nasıl merkezde öğretmen varsa öğrenme ilkesinde de merkezde öğrenci vardır. Öğrenme öğrencinin performansa dayalı sürecidir. Yani bu öğrenme sürecinde öğrenci aktif olmalıdır. Üst düzey düşünme becerileri geliştirmeli, anlayarak öğrenme sağlamalı, aktif şekilde bilgiyi inşa etmelidir. Öğrenci performansı demişken örnek verelim. Örneğin sınıfta örüntü konusunu işledik. Yapılan bir etkinlikte öğrenci örüntüyü doğru şekilde devam ettirebiliyorsa, tamamlayabiliyorsa o zaman öğrenme öğrenci tarafından gerçekleşmiştir diyebiliriz. Yani çocuk öğrendiklerini yaşamına transfer edebilmiştir. Bir diğer ilkemiz değerlendirme ilkesidir. Değerlendirme, matematiğin önemini öğrenmeyi desteklemeli ve hem öğretmenlere hem de öğrencilere kullanışlı bilgi sağlamalıdır. Değerlendirme sadece öğrencileri değerlendirmek için değil, öğrencilerin öğrenmelerini zenginleştirmek ve onlara rehberlik etmek için de yapılabilmektedir. Sürekli yapılan değerlendirmeler öğrencilerin dikkatini en önemli matematiksel kavramlar üzerine çeker. Öğrencilerin etkileşimini içeren değerlendirme, öğrencileri fikirlerini ifade etmeleri için cesaretlendirir ve böylece fikirlerini açıklamalarını sağlar. Günlük değerlendirme dönütleri öğrencilerin amaçlarını oluşturmalarına ve daha bağımsız öğrenenler olmalarına yardımcı olur. Değerlendirme, öğretimsel kararların alımında da önemli bir faktör olmaktadır. Öğrencilerin gelişimi ve anlamasına ilişkin sürekli olarak toplanan bilgiyle öğretmenler, öğrencilerin öğrenmelerini destekleyen günlük kararları daha iyi alabilmektedirler. Yine değerlendirmenin etkili olabilmesi için öğretmenler mutlaka çeşitli değerlendirme tekniklerini kullanmalı, öğrencilerinin matematiksel amaçlarını derinlemesine anlamalı ve öğrencilerinin matematik hakkındaki düşüncelerini veya yanlış anlamalarını ortaya çıkarmaya yönelik iyi bir fikre sahip olmalıdır. Bu anlamda arkadaşlar öğrencilere işlenen konuyla ilgili geri bildirim, dönüt vermek, onların öğrenmelerini zenginleştirmek önem taşımaktadır. Özellikle bize bu konuda yardımcı olan en önemli belge de gelişim raporlarıdır. Son ilkemiz ise teknoloji kullanımı. Teknoloji, matematik öğrenimi ve öğretiminde önemli bir yere sahiptir. Teknoloji, matematiğin öğretimini ve öğrencilerin öğrenmelerinin zenginleştirilmesini etkiler. Özellikle sınıflarda kullandığımız akıllı tahtalar, EBA uygulamalarını, benzetim veya diğer ismiyle simülasyon tekniğini, zeka oyunlarını matematik öğretimini zenginleştiren teknolojik kullanım alanları olarak sayabiliriz. Yine iyi donanımlı öğrenme merkezlerinde teknolojinin anlamayı geliştirmek için kullanımı çeşitli teknolojiler yardımıyla soyut görünen veya anlaşılması zor olan konuların veya durumların daha somut şekilde anlaşılmasını kolaylaştırması da teknoloji kullanımının matematik öğretimindeki önemini vurgulamaktadır.
Teknolojik araç gereçler ile öğrencilere bu araçlar olmaksızın sıklıkla imkansız olarak görülen durumlardaki problemleri çözmeleri, akıl yürütmeleri ve matematiksel fikirler üzerine odaklanmaları için izin verilir. Teknoloji, fikirlerin sunumunun zenginleştirilmesine ve keşiflerin artırılmasına izin vererek matematik öğrenimini zenginleştirir. Teknoloji, değerlendirilecek problemlerin dizisini genişletir. Bu sebeple sınıflarımızda teknolojik araç gereçleri kullanmamız öğretim sürecini zenginleştirecektir ve çocukların birçok konuyu daha eğlenceli, daha somut olarak öğrenmesine katkı sağlayacaktır. Evet arkadaşlar, ilk dersin sonuna geldik. Umarım sizler için de çok çok faydalı olur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.